Malenia'nın daha önce hiçbir savaşı kaybetmemesine rağmen kolu ve bacağı protez. Peki ama neden? Hadi gelin bu acı dolu hikayeye beraber bakalım. Malenia ve kardeşi Miquella iki farklı lanet ile doğdular. Miquella sonsuz gençlik ile doğdu. Bu kulağa hoş gelebilir. Ancak bu yüzden vücudu hep çok zayıf kaldı ve bir kozada yaşamak zorundaydı. Malenia ise çok daha acı verici bir lanet olan Scarlet Rot ile doğmuştu. Bu lanet onu yavaş yavaş içeriden tüketiyor ve bedenini çürütüyordu. Lanetin etkisinden dolayı Malenia savaşlarda kaybetmekten çok Scarlet Rot'un bedenini ele geçirmesinden korkuyordu. Öyle ki bu hastalık yüzünden zamanla sağ kolunu, sol bacağının tamamını ve sağ bacağının bir kısmını kaybetti. İşte bu yüzden kardeşi Miquella'nın yaptığı protezleri kullanıyor. Fakat bu protezler ve Scarlet Rot onun için bir engel ya da zayıflık değil. Tam tersi, onun en büyük gücü. Protezinin içine gömülü Hand of Malenia adlı uzun katanası ve aynı zamanda bir silah olarak kullandığı Scarlet Rot onu yenilmez yapıyor. Hatta kılıcının açıklaması bile bu protezlere atıfta bulunur. Malenia'nın savaş protezi zaferlerinin sembolüydü. En güçlü demigod olarak bilinen Radahn ile olan savaşı bunu kanıtlıyor. Sizce Malenia, Scarlet Rot olmasaydı Radahn ile savaşabilir miydi? Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı ve içeriklerim hoşuna gidiyorsa takip etmeyi unutma.